Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir kod videosu ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz birkaç gündür böyle kod atmıyoruz. Sebebi arkadaşlar, kodları bazen kaçırıyoruz. Ve değişik videolar da atmak istiyoruz yani. Böyle hep aynı şeyi atmak istemiyoruz. Neyse arkadaşlar, biz öncelikle lamamızı çevirelim. Arkadaşlar, lamalarda bu arada sorun var. Çeviriyorsunuz, tak duruyor. Olmadı. Neyse, köye bir kahve sehpası. Evet arkadaşlar, biz hemen kodumuza geçelim. Kodumuzu yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kodumuz bu. Hemen hızlıca yazın. Evet. Wow arkadaşlar, çiçek saksı ama puan çok az. Evet arkadaşlar, elmalı turta, çiçekli saksı ve 222 tane hava altın aldık. Evet arkadaşlar, bugün kodumuz da bu kadardı. Hep beraber yeni yeni kod videoları atacağız. Eğer beğeni ve şey daha fazla gelirse daha yeni, daha iyi, daha kaliteli kodlar atmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.